Değerli Polemik Haber takipçileri, mutlu günler. TÜİK'in son verilerine göre Türkiye'de dört milyon iki yüz otuz altı bin işsiz kişi var. Bunlardan birçoğu da genç, hatta Türkiye'de üniversite mezunu işsizler de oldukça fazla. Bu işsizliğin deryasının ortasında çifte maaş, iki maaş, üç maaş, hatta dört maaş alanlar var. Kim bu üç dört maaş alanlar? Bu konuda C H P Zonguldak Milletvekili Sayın Deniz Yavuzyılmaz önemli araştırmalar yapıyor. Kendisi bugün konuğumuz. Deniz Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, bahsettiğim gibi işsizlik konusu Türkiye'nin çok e, önemli bir e, sorunu ve Türkiye'de pandemiyle beraber zaten tırmanışa geçen bir işsizlik var. Sürekli de bir e, istihdam konusu kampanya yapılmaya çalışılıyor ama e, bir yandan da Türkiye'de çifte maaş, üç maaş, dört maaş alanlar var. E, bu noktada araştırmalar yapmaya devam ediyorsunuz. Hatta son araştırmayı da Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan'la ilgili yaptınız. Bu noktada e, neler söyleyebilirsiniz?
Evet, ülkemizde özellikle genç işsizlik e, maalesef çok tehlikeli boyutlara ulaştı. Adeta bir geleceksizler ordusu oluşmuş durumda. Tabii buna neden olan politikaları ortaya çıkaran e, parti AK Parti. Dolayısıyla da e, bu istihdam istihdama yönelik sadece betona e, yatırım yapmak üzere e, bir istihdam politikası uygulayınca neticesinde de inşaat sektörü tıkandığı anda kendi yetenekleri doğrultusunda eğitim almamış ve bu doğrultuda meslek sahibi olmamış e, gençler işsiz kaldı, insanlar işsiz kaldı ve aynı zamanda da yeni mezunlar yine iş bulamaz hale geldi. Adeta Türkiye'de üniversite okumanın da artık bir anlamı kalmadı. E, ve bir yandan da devletin kadroları liyakatle belirlenmesi gerekirken e, yandaşlık ölçütlerine göre e, bu kadrolar dar bir zümreye adeta peşkeş çekiliyor. Yani sadece tek bir kişinin e, yirmi, günde yirmi dört saatini vakfederek yapabileceği üst düzey görevler için sadece e, yandaş diyebileceğimiz AK Partili bürokratların pek çoğu günde birkaç saatini ayırarak çok fazla yerden görev alıp aynı zamanda da çok fazla maaşları alarak devasa tutarda bir parayı hem ceplerine indiriyor, aynı zamanda da büyük bir kul hakkına giriyor. Bunlara bir örnek vermek gerekirse belgeleriyle birlikte E, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan. Recep Tayyip Erdoğan'ın, yani Cumhurbaşkanı'nın iki bin on sekiz yılında e, Cumhurbaşkanlığı kararı ile birlikte kendisi bakan yardımcısı olarak atanıyor. Ve e, buradan da aylık olarak yirmi yedi bin yedi yüz on yedi lira e, bir maaş alıyor. Diğer bir görevi ise kendisi aynı zamanda iki bin on bir yılından beri ve bu periyodun içine yine devlette görevli, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Yardımcısı, kendisi Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın da yönetim kurulu üyesi. E, neden e, yönetim kurulu üyesi? Çünkü Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın yüzde on sekiz virgül yetmiş ikisi aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait. Dolayısıyla dokuz yönetim kurulu üyesinin ikisinin devletten gelen kişilerden oluşması gerekiyor temsiliyet olarak. Peki bu durum sadece temsiliyette mi kalıyor? Hayır. yirmi yedi bin yedi yüz on yedi lira bakan yardımcısı maaşı alan bu bürokrat, bu AK Partili bürokrat aynı zamanda Kuveyt Türk Katılım Bankası Genel Kurul toplantı tutanağına göre yirmi beş sıfır üç iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında yapılan toplantı, toplantıya göre e, kendisi e, iki bin yirmi yılı için tüm e, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte sekiz yüz otuz bin altı yüz seksen sekiz dolar toplam ücret alıyor. Bu ücretin de yönetim kurulu üyelerine dağıtıldığında aylık altmış dört bin dört yüz elli dört Türk lirası yapıyor. Ve bu aynı zamanda da dolara endeksli bir tutar. Ve yine aynı genel kurul toplantı tutanağında alınan karara göre yönetim kurulu üyelerine bir kar payı da dağıtılıyor. dokuz yönetim kurulu üyesine iki bin yirmi yılı için dağıtılacak kar payı toplam tutarı dokuz milyon yüz otuz iki bin yüz on bir lira. Bunun da kişi başına düşen aylık e, kar payı dağıtımı seksen dört bin beş yüz elli altı lira. Yani bu AK Partili bürokratın Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısının aylık geliri yüz yetmiş altı bin yedi yüz yirmi yedi lira. Durum bu kadar vahim. Şimdi diyeceğiz ki sadece e, bu bakan yardımcısı mı e, bu yüksek seviyede yüz yetmiş altı bin yedi yüz yirmi yedi liralık aylık gelire sahip oluyor? Devlet kadrosunda görev aldığı için.
Hayır, sadece o değil. Aynı zamanda e, Vakıflar Genel Müdürü Burhan Ersoy. Onun da durumu çok farklı değil. O da hem Vakıflar Genel Müdürü olduğu için aylık on dört bin dokuz yüz on yedi lira maaş alıyor. Aynı zamanda Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın yönetim kurulunda olduğu için yine o da güncel kur üzerinden altmış dört bin dört yüz elli dört lira e, dolara endeksli bir ücret alıyor ve aynı zamanda da yönetim kurulu üyesi kar payı olarak da yine seksen dört bin beş yüz elli altı lira e, bir e, kar payı alıyor. Yani onun da toplamı yaklaşık olarak yüz altmış beş bin liralık bir maaş. Peki bununla mı kalıyor? Bununla da kalmıyor. Burhan Ersoy aynı zamanda Vakıflar Genel Müdürü, e, aynı zamanda e, Vakıf Katılım Bankası'nın da yönetim kurulu üyesi. Buradan da bir ücret alıyor. Yine görevleri devam ediyor. Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi Vakfı e, mütevelli heyetinde kendisi. Yani saymakla bitmiyor. E, yani her bir görev hepsi bir kul hakkına girmek demek. Onlarca, yüzlerce, binlerce kul hakkına girmek demek. Gençlerimiz iş bulamazken, liyakatli kadrolar dışarıda bırakılırken AK Parti dar bir zümreyle adeta devletin tüm üst düzey görevlerini işgal etmeye devam ediyor.
Peki benim şu bu noktada şu aklıma geliyor Deniz Bey. E, işsizlik çok büyük bir sorun dedik. dört milyon kişiden çok daha fazlası işsiz. dört milyon iki yüz otuz altı bin kişi işsiz. Bu dört milyon iki yüz altı bin Türk insanının içerisinde Vakıflar Genel Müdürlüğü, Kuveyt Türk'teki Yönetim Kurulu üyeliği, Vakıf Katılım Bankası'nda ya da e, bahsettiğiniz Vakıf Mütevelli Heyeti'nde ya da diğer birçok kadroda görev alabilecek liyakatte, yeterlilikte, donanımda insanımız yok mu bizim? Benim aklıma bu soru geliyor.
Çok fazla var. Ee, hem genç, dinamik, aktif pek çok gencimiz var. Tecrübeli kadrolarımız var. Ancak burada siyasi bir e, ayrımcılık söz konusu. Dolayısıyla kim fazla, kim daha fazla saraya, kim daha fazla Cumhurbaşkanı ve AK Parti zihniyetine biat ederse, hizmet ederse ve sorgulamadan da biat etmeye devam edecekse onunla bir yol arkadaşlığı, yol, bir kader ortaklığı, menfaat ortaklığı, kar ortaklığı ve sır ortaklığı yapıyorlar. Dolayısıyla bu dar bir zümre aslında ve bu dar zümre sadece e, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcılığı veya e, Kuveyt Türk Katılım Bankası, Vakıf Katılım Bankası'ndan ibaret değil. Aynı zamanda G S M operatörlerinde de maalesef aynı durum var. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz e, haftalarda Türk Telekom'un yönetim kurulu üyelerinin e, aylık ücretlerini açıklamıştım. Burada da tanıdığımız isimler var. Mesela kim var? E, Türk Telekom'un yönetim kurulu başkanı Ömer Fatih Sayan. Kendisi aynı zamanda Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı. Ve aynı zamanda P T T Yönetim Kurulu'nda. Yani üç tane net görevi var. Ve otuz üç bin sekiz yüz kırk dokuz lira da iki bin yirmi bir yılında aldığı ücret. iki bin on dokuz yılında iki maaş Türk Telekom'dan ikramiye alıyorlardı. iki bin yirmi yılında dört maaş ikramiyeye çıkardılar. iki bin yirmi bir yılındaysa altı maaş ikramiye alıyorlar. Yine tanıdık isimler var. E, Yiğit Bulut var. Kendisi e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Türk Telekom'un Yönetim Kurulu üyesi ve e, Cumhurbaşkanlığı Ekonomik Konsey Kurulu üyesi. Yine onun da görevleri e, pek çok ve e, ücret aldığı yerler de pek çok. Yine e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın diğer yardımcıları, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın e, yardımcıları, P T T Yönetim Kurulu Başkanı da yine Türk Telekom'un Yönetim Kurulu'nda. Ve aynı zamanda da Türk Telekom'un Yönetim Kurulu'ndan bugüne kadar kimler geldi, kimler geçti ve bu ballı börekli maaşları almaya devam etti. Örnek Fuat Oktay, Cumhurbaşkanlığı Yardımcısı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Fahri Kasırga, Cumhurbaşkanlığında yine görevli, İbrahim Eren, T R T Genel Müdürü şu anda ve Türk Telekom'un Yönetim Kurulu'ndaydı ve ballı börekli maaşları aldı. İsmet Yılmaz, Savunma Eski Bakanı, İbrahim Şahin, T R T Eski Genel Müdürü, Mehmet Habib Soluk, o da şu anda milletvekili. Hepsi bu devasa maaşları aldılar. Türk Telekom'da durum bu. Peki diğer bir operatör Turkcell'deki durum ne? Ona bakalım. Turkcell'in genel kurul toplantı tutanaklarına baktığımızda iki bin on yılındaki tutanaklardan görüyoruz ki iki bin yirmi bir yılına kadar yönetim kurulu başkanının aldığı yıllık ücret iki yüz elli bin avro. Yönetim kurulu üyelerinin aldığı ücretse yüz bin avro. Şimdi bakalım şu anda e, Turkcell'in yönetim kurulu başkanı kim? Turkcell'in yönetim kurulu başkanı Sayın Bülent Aksu. Peki Bülent Aksu kim? Bülent Aksu hem Turkcell'in yönetim kurulu başkanı, Geçtiğimiz birkaç aya kadar Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı ve aynı zamanda da yine geçtiğimiz birkaç aya kadar da Exim Bank'ın genel müdürüydü. Ve bu üç görevi bir arada yürütüyordu. Dolayısıyla Turkcell Yönetim Kurulu Başkanı olarak Exim Bank'a başvurup kredi istediğinde e, hemen koltuğunu değiştirip Exim Bank'ın genel müdürü olur ol, olarak kendi yönetim kurulu başkanı olduğu özel şirkete kredi verip vermemeye karar verecek olan kişi durumunda. Bu büyük bir ciddiyetsizlik, devlet yönetiminde ciddiyetsizlik ve büyük bir kepazeliktir. iki bin yirmi bir yılında bizim konuyu gündeme getirmemizle birlikte e, Turkcell Yönetim e, Genel Kurulu tekrar toplandığında yeni bir ücret belirlediler. Bu ücret aynı zamanda da AK Partili bürokratların yoksulluk sınırını teşkil ediyor. Nedir bu ücret? Turkcell'in yönetim kurulu üyeleri artık insaf ettiler. Aylık elli altı bin lira alacaklar diye. Durum işte bu kadar vahim. Aynı zamanda Bülent Aksu'nun dışında yine tanıdık hangi isim var? Turkcell'in yönetim kurulunda Hüseyin Aydın var. Hüseyin Aydın kim? Hem Turkcell'in yönetim kurulunda hem Türkiye Varlık Fonu'nun yönetim kurulunda, aynı zamanda e, Ziraat Katılım Bankası'nın yönetim kurulu başkanı e, ve geçtiğimiz günlere kadar Ziraat Bankası Genel Müdürüydü ve e, yine geçtiğimiz günlere kadar da Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanıydı. Yani çok görev, e, liyakatsizce hiçbirini verimli bir şekilde yapamama sonucunu doğuruyor. Günde sadece birkaç saatini ayırarak veya ayırmayaraksa devasa tutarda çok yerden e, maaşlar alıp lüks içinde yaşayan bir zümre bu. Bunlarla da bitmiyor tabii. Yani T M S F'de de var, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'nda da var, Kardemir'de de var. Yani var da var.
Evet. Peki geçtiğimiz günlerde bu çifte maaş ya da daha fazlasını alanlar şu şekilde açıklamalar yapmışlardı. Bizim öyle donanımımız, öyle yeterliliğimiz var ki özelde çalışsaydık bu paraların çok çok üstünde paralar alabilirdik. O yüzden devlette çalıştığımızda bu aldığımız maaşlar normal diye açıklamalar yapmışlardı. Bunun üzerine de bizim teşekkür etmemizi, şükran duymamızı beklemişlerdi. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
E, açıkçası tabii e, acı ve vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani pişkinlik de tabii e, üzerine bu işin tuzu biberi durumunda maalesef. Yani devlette görev almak kutsal görev almak demek. Bir askerin e, sınırda gece gündüz soğukta sıcakta e, uyumadan nöbet tutması ne kadar kıymetliyse bu vatan topraklarının savunulması için, bir yandan da bürokraside yer alan e, Bürokratların ve devlet memurlarının da aynı duyguyla çalışması gerekiyor. Burada maaşların ikinci planda olması gerekir ve beklenir. Ancak tabii AK Parti yönetiminin çivisi çıktığı için dolayısıyla da açgözlülük sınır tanımıyor. Yani iki görev, yani ben bazen yaptığım açıklamalara cevaben çeşitli AK Partili yetkililer şöyle cevap veriyor. Hayır, beş yerden maaş almıyoruz. Evet, üç yerden maaş alıyoruz. Yani bunu makul bir açıklama olarak görüyorlar ki çok acı. Bu da toplumun gerçeklerinden ne kadar koptuklarını, vatandaşlardan ne kadar e, bağlarının e, artık kalmadığını ve e, bu lüks ve şatafat içindeki saray yaşantılarının aslında e, bir noktada bu açgözlülüğün sınırına geldiklerini de gösteriyor. Burada vatandaşımızın elini vicdanına koyarak bir bu insanların, bu AK Partili yetkililerin, bürokratların, yandaşların aldığı maaşlara bakıp bir de kendi aldığı maaşla bunları kıyaslaması gerekiyor. Eğer diyorsa ki helal hoş olsun, bu maaşları alsınlar, almaya devam etsinler diyorlarsa bir şekilde Türkiye'nin kaderinin de maalesef hiçbir zaman ekonomik olarak ayağa kalkamayacağı, kaliteli bir yaşam kalitesinin e, hedeflenen seviyeye ulaşamayacağını kabul etmiş de, de kabul etmiş olurlar. Ancak bunu da söylemeye kimsenin hakkı yok. Çünkü burada bir kişi kendi hakkından feragat etse bile seksen üç milyonun ekonomik krizle mücadele eden ve yoksulluk sınırının altında yaşam savaşı veren insanların adına kimse bu haklardan feragat edemez. Yenen kul hakkıdır. O nedenle artık vatandaşımızın da en yakın seçimlerde buna artık dur demesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz Sayın Deniz Yavuzyılmaz. Ee, umuyorum ki işsizlikle mücadele biraz da bu noktalarda geliştirilir. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Tek çare bu hükümetin gitmesi, yerine vatandaşını önceli, öncüleyen ve hazineye bağlanan hortumları kesip bu kaynakları gençlerimizin e, güzel bir gelecek inşa etmesi için kullanacak olan Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı iktidarına ulaşmaktır. E, ben sizlere teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ilerleyen günlerde, daha güzel günlerde bu çok yerden çok maaş alanlar yerine Türkiye'de işsizliğin kalmadığı, gençlerimizin yetenekleri doğrultusunda eğitim alıp yetenekleri doğrultusunda aldıkları eğitimle edindikleri mesleği yapıp sağlıklı birer birey olup sağlıklı aileler kurmalarını sağlamak olacaktır.
Teşekkürler. İyi çalışmalar.